İyi geldim ben. İstersen çık dışarı. Tamam.
Bana baksana sen delikanlı. Torunum Zeynep'ten uzak dur.
Ay. Ee, ya- yanlış bir anlaşılma var burada.
Ben neyi anlayıp neyi anlamadığımı biliyorum. Buraya geliyorsunuz, altınızda arabalar marabalar. Sonra giriyorsunuz kızların aklına.
Bak, bakın gerçekten yani benim kötü niyetim falan yok.
Hadi oradan. Ben sizin niyetinizi bilirim. Sizleri iyi tanırım ben.
Kerem?
Sen hemen içeri giriyorsun. Sen de hemen arabana atlayıp buradan...
Dede?
Tuttum tuttum.
Dede? Ne yapacağız Kerem?
Arka kapıyı aç. Arka kapıyı aç hadi. Gelin. Gelin gelin gelin.
Gel buraya. İyi misin?
Bırak.
Ya bırakmayacağım ya.
Gelin geçin böyle.
Çabuk çabuk.
Ben kalkmak istiyorum. Çıkar şunu. Kızım sana söylüyorum, çıkarsana şunu.
Ya beyefendi lütfen yapmayın.
Bak sen çıkarmazsan ben çıkaracağım.
Dede, ya bir, bize bir müsaade eder misiniz? Ya sen ne yapıyorsun? Ben anlamıyorum seni. Bir rahat dur, belki ilaç verecekler, bir şey yapacaklar.
İstemiyorum efendim. Onların ilaçlarını ilaçlarını istemiyorum.
Oldu, tedavi olma. Buradan da kaç. Sonra ne olacak? Düşüp kalacaksın yine bir yerlerde. Hayır, sen yine kendini eskisi gibi sanıyorsun herhalde. Eskisi gibi Çelik Osman sanıyorsun.
Sen nereden biliyorsun?
Annem söyledi. Sen eskiden de böyle inatçıymışsın. Kim ne derse tersini yaparmışsın. Yalan mı? Ya bak, bana bile belli etmiyor ama annem gerçekten çok üzülüyor.
Ne demez.
Ya o senin kızın. Böyle sessiz sessiz gidip geliyor, yüzünden düşen bin parça. Hayır, sana bir şey olsa ne kadar üzülürsen biliyor musun?
Korkma, hiçbir şey olmaz.
Çok güzel, iyi. Ölmek mi istiyorsun? Tamam. Ama öyle kolay ölünmüyor Osman Bey. Süründürüyor bu hastalık. Ben doktorumla konuştum. Mutlaka tedavi olması gerek. Mutlaka ilaç alması gerek dedi. Ya biz sana yardım etmeye çalışıyoruz. Senin kötülüğünü istemiyoruz ki.
Yere bassın yardımımız.
Vallahi sen istesen de istemesen de tedavi olacaksın.
Ben asla...
Hiç bana anlatma, ben annemin kızıyım. Kafama bir şey koyarsam yaparım. Yani benim seni burada bırakmaya niyetim yok. Güzellikle gelmiyorsan zorla götüreceğim seni eve. Şimdi gideceğim, doktorunu bulacağım. İlaçsa ilaç. Kan testi ise kan testi. Ne diyorsa o yapılacak. Bunu da kolumdan çıkarmıyorsun. Anlaştık mı? Ben şimdi gidip geleceğim hemen.
İnandırıcı oldum sence?
Ya vallahi ben bile korktum.
Umarım işe yarar.
Bak hala gitmemiş ya.
Çünkü beraber geldik.
Söyle gitsin. Biz kendi başımızın çaresine bakarız. Şuradan bir araba tutar gideriz.
Tamam tamam. Tamam gideriz. Kerem. Ya Kerem bize bir taksi çağırır mısın?
E, ben bırakayım sizi.
Bak hala konuşuyor ya.
Boş ver ya, çağıralım bir taksi.
Tamam. Gel, gelin yardım edeyim size.
Bırak.
Dur bir dede ya, bir gelsin taksi.
Ne var?
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Ya kusura bakma, ben çok ısrar edemedim yine fenalaşır falan diye.
Ya önemli değil şey. Bak eve gelince hemen beni ara, tamam mı?
Tamam, tamam canım, konuşuruz.
Geçmiş olsun. Hey. Heh, çok güzel. Hemen numarayı bana yolluyorsun. Hemen. Hadi bekliyorum. Alo. Merhaba Salih Bey, ben Kerem Sayer. Kenan Erdoğan'ın yakınıyım da. Aha. E İşte e, kendisiyle aslında görüşmek istiyorum da. Pardon, nasıl, nasıl yani?
Baba?
Neyse sen bir yere mi gidecektin, ne yapacaktın?
Hayır öyle şey hava almaya çıkacaktım ben.
E çık anneciğim sen, hava al.
Yok annem ya.
Çık hadi çık, biliyorum çok bunaldım sen hadi. Aa bir dakika ya ben Kerem'i arayacaktım, geldiğimizde haber verecektim. Ben onu arayayım, sen vallahi çık bak. Hava al tamam mı? Çok darlandım biliyorum.
Baba hadi bir şeyler ye biraz.
Aç değilim ben.
Babacığım ne olur inat etme. Bak biz senin kötülüğünü mü istiyoruz? Bak Zeynep ne kadar çırpınıyor senin için görmüyor musun?
Ne demezsin?
Hadi bak ne olur inat etme. Bak neler yapmışsın kendine, Zeynep anlattı bana. Bak hiç doğru düzgün beslenmiyormuşsun, ilaçlarını almıyormuşsun, şekerin kaçlara çıkmış. Hı? Bari geldiğinde söyleseydin seni bir doktora hastaneye götürseydik ya. İyi, sen bilirsin. Ben çıkacağım birazdan, işim var. Bir şey istersen Zeynep'e seslenirsin, tamam?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.